Murat Dalkılıç'ın eski sevgilisi ve yeni sevgilisi arasındaki benzerlik, 'yok artık' dedirtti. Sitare Akbaş'ın son halini görenler, 'aynı Hande Erçel' yorumunda bulundu. Hande Erçel'le ilişkisini noktaladıktan uzun bir süre sonra, güzel oyuncunun arkadaşı Sitare Akbaş'la yeni bir aşka yelken açan Murat Dalkılıç, sevgilileri ile gündemde. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Murat Dalkılıç'ın eski sevgilisi Hande Erçel ile yeni sevgilisi Sitare Akbaş, 'yok artık' dedirtti. Herkes şokta, gören bir daha bakıyor. Murat Dalkılıç, Hande Erçel'le ilişkisini noktaladıktan uzun bir süre sonra Sitare Akbaş ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Instagram'dan paylaşımda bulunan Sitare, Hande Erçel'e benzetildi. Murat Dalkılıç'ın eski ve yeni sevgilisi arasındaki benzerlik dikkat çekti. Sitare Akbaş ile gizli aşkı ortaya çıkan Murat Dalkılıç, bebek sorusuna verdiği tepkiyle dikkat çekmişti. Kısa süre önce gönlünü Sitare Akbaş'a kaptıran Murat Dalkılıç, gazetecilerin, evlenip çocuk yapmayı planladığınız iddia edilmişti, doğru mu? Sorusu karşısında adeta sinir küpüne dönmüştü. Dalkılıç, soruyu duyar duymaz arkasına bakmadan kaçtı. Neler yaşandı? Aşkları ifşa olunca muhabirlere sert tepki veren Murat Dalkılıç, sevgilisi Sitare Akbaş ile geçtiğimiz haftalarda kameralara yakalandı. Murat Dalkılıç, eski sevgilisi Hande Erçel'in rol arkadaşı Sitare Akbaş'la yeni bir aşka yelken açtı. Bir süredir haklarında çıkan aşk dedikoduları karşısında sessiz kalmayı tercih eden ünlü çift önceki gece ilk kez yan yana görüntülendi. Alaçatı'daki Limon Köy İçi adlı mekanda eğlenen ikili, gece sonunda dışarıya ayrı ayrı çıktı. Tek başına otoparka doğru yürüyen Sitare Akbaş, mutlu bir ilişkileri olduğunu itiraf etti. Ünlü oyuncudan sonra mekandan çıkan Dalkılıç ise soruları yanıtsız bıraktı. Bir süre muhabirleri atlatmaya çalışan ünlü şarkıcı, daha sonra pes edip sevgilisinin yanına gitti. İkili aynı araçla birlikte oradan ayrıldı. Murat Dalkılıç'ın uzun süredir konuşulan eski sevgilisi Hande Erçel'in arkadaşı Sitare Akbaş ile aşk yaşadığı geçtiğimiz haftalarda belgelendi. Aşk iddialarını yalanlayan ikili, bir eğlence mekanında sarmaş dolaş dans ederken kameralara yakalandı. Özel hayatının gizli kalmasını isteyen şarkıcı, geçtiğimiz günlerde hakkındaki aşk iddiasını yalanlamış ve Sitare Akbaş ile ilgili aşk iddiaları hakkındaki sorulara, "Bana bir şey soracaksan doğru sor," şeklinde sert tepki göstermişti. Günlerdir magazin basınından düşmeyen ikili, Alaçatı'daki bir mekanda sarmaş dolaş yakalandı. Çevredekilere aldırış etmeyen çift, birbirine aşkla bakarak eğlendi. Dalkılıç ve oyuncu Sitare Akbaş'ın samimi halleri ise mekandaki müşteriler tarafından kayda alındı. Cuma gecesi üç kadınla Emirgan'da bir mekanda eğlenen şarkıcının, özellikle birisiyle oldukça samimi olduğu söylendi.
O gece mekanda o anlara tanıklık edenler, Dalkılıç'ın Akbaş'ı çabuk unuttuğunu dile getirerek, hızlı başlayan ilişkisi hızlı bitti, yorumunda bulundu.